Dünyada her gün milyonlarca tekerlek dönüyor ve Tyre Protector bu her büyüklükteki ve her boyuttaki tekerleklerin dönmesini sağlıyor. Her ne zaman bir tekerlek tamir edilmeye ihtiyaç hale gelirse, durum kötüleştiğinde Tyre Protector devreye girer. Piyasada birçok ürün var ama Tyre Protector onlardan birçok açıdan üstün. Bu video, Tire Protector'ün nasıl çalıştığı konusunda sizi bilgilendirmek amacıyla hazırlandı.
If you run over a penetrating object that is sticking out of the ground, under normal circumstances it will go in and come out and there will be instant deflation.
Eğer yerde sivri bir obje varsa, normal koşullarda üzerinden geçtiğinizde lastik hava kaçırır.
With Tyre Protector, when you run over a piercing object and it goes in and comes out,
Ama lastiğe Tyre Protector uygulandığında ve sivri bir objeyle delik açıldığında Tyre Protector lastiğin hava alan kısmını onarır.
that is a permanent repair guaranteed for the remaining life of the tyre.
Hatırlamamız gereken şey ise lastik yere temas ederken böyle bir şey olduğunda Tyre Protector sayesinde lastiğin kendini hemen onaracağıdır.
What you have to remember is when you pick up a puncturing object, is at the floor. There is no air loss whatsoever. It's an instant seal. We have a 10 mil spike and I'm going to open up a new penetration in this commercial tyre.
Elimde 10 inçlik bir çivi var ve bununla lastiğe bir delik açacağım.
Under normal circumstances, you will have instant deflation.
Normal koşullarda lastik patlar ve hava kaçırır. İkinci kez aynı zorlamayı uygulamanız veya aynı yer olması fark etmiyor.
Back down through exactly the same penetration a second time.
Tire Protector'ün aynı yeri kapattığını göreceksiniz.
If you run over it in the same place twice, it doesn't matter, it will continue to seal.
Tyre Protector lastiği normal bir tamir edici jel gibi kapatıyor.
Sealed. Tyre Protector tyre sealant is what's known as a thixotropic gel. It is inserted through the valve core where the air goes into the tyre.
Tyre Protector ilk olarak lastiğin yere yakın bölümünde birikiyor. Lastik dönmeye başladığında ürün lastiğin tüm yüzeyini kaplıyor.
Once the tyre starts to rotate, the product spreads right the way around the circumference of the tyre. Tyre Protector moves in front of air. So once you pick up the penetrating object goes into the tyre, the air inside the tyre pushes the product in and around the wound and seals.
Bir obje lastiğe saplandığında lastiğin içindeki hava jeli objenin oluşturduğu deliğe doğru itiyor.
When you remove the force from this product, it doesn't run down the sidewall or well in the bottom of the tyre.
Ürün lastiğin tüm yüzeyine bir kez yapıştığında sürekli olarak orada kalarak lastiği %100 olarak koruyor.
It stays permanently across the tread area continuously. It stays there permanently, giving you protection 100% of the time.
Yüksek hızda seyahat ederken her zaman lastik patlama tehlikesiyle karşı karşıyayız. İşin ekonomik boyutu da bir başka yönü olarak açıkça görülüyor.
Tire Protector'ün birinci hedefi bu lastik patlamalarına ve kazalara karşı önlem oluşturmak. Bütün trafiğe çıkan araçlar için Tyre Protector güvenlik öncelikli bir seçenek ve uygulama.